Roblox ama zenginim. Evet arkadaşlar, şimdi bir kale aldım. Çok iyi be. Arkadaşlar şimdi bir ülkeye gideceğim ama bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi uçağa geldim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Arkadaşlar çıkıyorum. Oha! Ne güzel bir ülke. Arkadaşlar şimdi gidiyorum bir ev almaya. Daha doğrusu e, ev sayılmazsa bina yani. Yani. Evet arkadaşlar, arkanızda gördüğünüz mor binayı aldım. Çok iyi be. Oğlum çok zenginim ben. Uuu. Zıkıttı çıkkı, zıkıttı çıkkı, zıkıttı çıkkı, zıkıttı çıkkı. Evet arkadaşlar, şimdi bu evi aldım ve evin içinde güzelce pizzamı yiyorum. Oh be, ye ye. Evet arkadaşlar, ben e, ülkeme geri dön e, dönüyorum. Deni, ya konuşamadım, geri dönüyorum. Bay bay.